Beş sene olacaktı. Biz kalkacaksınız artık burada baraj yapıldı, yapılacak dediğinde üç beş sene baraj sürer denildi. Biz buradan zaten kimse kalmamış olacaktı. E, dolayısıyla ilk planda bizim bu baraj yapılıyor, hemen ödemeler başladı kısmen belli yerlerden. Doğal olarak milletin huzuru kaçtı. Huzuru kaçan millet ne yapacak? Kenarlara bu köyde bir şey yapam- yapılamaz artık diyecek. Ne yapacak? Dışarılara kaçacak. Ne olacak ki kaçacak olanlar, e, kalabilenler kim kalır burada? Sabit geliri olan emekliler veya gitme imkanı olmayan vatandaşlar. E bu yani eli ekmek tutan insanlar veya çalışması gereken insanlar, bir tane insan kalmadı köyde. Ne kaldı? Dediğimiz gibi emekli olup da artık yani zaman çocukları, çünkü dağıldı. Beş çocuğu varsa, üç çocuğu varsa dışarılara dağıldı. E dağılınca ne yapacak bu millet? Kendi emekliliğini ve çocukların üzerine gidemez. Yani çocuk, oğlu var, kızı var. Oğlunun kızının yanına kalkıp gidemez. Gidemeyeceği için baraj işinin bir tam bulup kendi bir şekilde bir yere artık yerleşmesi lazım bu insanların. Yani yerleşmediği zaman e, ne olacak burada? Ya, ya ilk emekliler, ya hasta sakat ve maddi bakımdan zayıf insanlar. E, en genç dediğimiz gibi burada kalan belki de biz bizim gibi üç beş kişi kaldı. E, benim de normalde çocuklarım okulda. E, bu köyde bu işler de bitmedi. E, sağ olsun yani bizim şimdi ben e, devletimize bizi baraj konusunda netleştir, netleştirmediği sürece buraya bize altından asfalt da yapıverse, içme suyumuzu full yapsa da yani e, yapılıyor şu anda. Bakın ben üç buçuk sene sağ olsun köprü dedim, yap Osman Başkanımıza yapıverdi.